Guddan tumse na ho payega guddan guddan.
O şef hem Guddan'ı hem de beni eşit derecede sevdiğini sanıyor. Bakalım. Bu sınavı geçebilecek mi yoksa yarın gerçeklerle mi yüzleşecek?
Bunu nasıl yapacaksın Alişa? Bu kutunun içinde ne var? Söyle.
Daha önce herhangi bir soruna cevap vermiş miydim? Hayır, değil mi? Neden merak ediyorsun ki? Yakında öğreneceksin zaten.
Alişa, bu planı sen yaptığına göre harika olacağına eminim.
Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Bence şefin de bilmesinin tam zamanı. Yarın beni sevmediğini kanıtlayacağım. Kendi kızını değil, o genç karısını seviyor. Benim nefretim onun Guddan'a olan sevgisinden dolayı. Yarın bunun farkına varacak.
Ona kıyasla Antara annemle uğraşmak daha kolaydı. Kim daha kötü bilmiyorum. Antara mı yoksa acaba Alişa mı? Her neyse, bir kez amacıma ulaştığımda ondan kurtulacağım artık. Deli kız. Neyse. Durga, bırak beni.
Ne tür oyunlar oynuyorsun? Hı? Alişa'nın yardımıyla anneme ne yapmayı planlıyorsun? Söyle.
Bırak.
Ortağıma bunu yapmayı aklından bile geçirme. Yoksa ben de seninkini yaparım, tamam mı?
Bırak.
Bırak çabuk. Bırak onu dedim.
Aptal.
Çok zeki davranıyorsun Revati. Ama sözümü unutma. Daha fazla kendini beğenmişlik yapamayacaksın.
Durga, Jindal ailesinin mutluluğu uzun sürmeyecek. Alişa'nın ne planladığını bilmek istiyorsun değil mi? Yarına kadar beklemen gerekiyor canım. Gidelim Saru.
Aa, özür dilerim.
Lakshmi, umarım Alişa'nın nefreti ailemizin huzur ve mutluluğunu yok etmez.
Lakshmi, bence o bir şeylerin peşinde olmalı.
Evet Durga. Baksana. Ne yemekleri hakaret etti ne de tabaklardan şikayet etti. Sence bu fırtına öncesi sessizlik mi?
Ne oldu? Bekle. Al şunu. Alişa, sorun ne? İyi misin? Alişa, biri suyu uzatabilir mi? Alişa, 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 bu, bu kan. Alişa iyi misin?
Akşat dinle.
Anne!
Guddan, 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 Guddan sorun ne?
Kızım,
Neler oluyor?
nasıl hissediyorsun canım? Neler oluyor? Cevap ver bana kızım.
Alişa ne oldu? Neyin var?
Endişeli misin Bay Şef?
Guddan,
İkimizin yemeğine bir şey ekledim.
ne ekledin?
<laughs> Zehir. İçine biraz zehir kattım.
Anne?
Neden? Bunu neden yaptın? Alişa cevap ver bana.
Ah, sen iyi misin?
İşte bak. Bu panzehir.
Panzehir mi?
İkimizi de eşit seviyorsun değil mi?
Ah, anne.
İki hasta var ama sadece bir tedavi. Kimi kurtaracaksın?
Aklını mı kaçırdın Alişa? Sırf kendini kanıtlamak için yemeğe zehir mi kattın?
Oğlum, hadi bir şeyler yap.
Zehir sahte değil. Vücudumuzda uzun süre kalırsa ölümcül olabilir.
Guddan.
Yapabiliyorken Guddan'ı kurtar.
Onu, onu kurtaracağını biliyorum.
Oğlum, durumları kötüye gidiyor. Lütfen çok geç olmadan bir şeyler yap lütfen. Biri hemen doktor çağırsın. Hemen biri çağırsın.
Evet babaanne, ben yaparım.
Acele edin.
Doktor buraya gelene kadar iki ceset olacak. Hemen bir karar vermelisin. Karın ya da kızın. Seçimini yap. Ya karın ya da kızın. Karın ya da kızın. Karın ya da kızın. Ah!
Oğlum, kızım.
Sen benim kanımdansın. Sakın bir babaya çocuklarının hayatına değer verip vermediğini sorma. Guddan.
Durga.
Kızım.
Evet.
Durga. Çalışma odasının çekmecesinde bir panzehir var.
Durga acele et.
Hemen getiriyorum, hemen.
Otur.
Biliyordum.
Al Akşat.
Acele et.
Guddan. İyi misin?
Kızım.
Guddan.
Alişa panzehiri nasıl bulduğumu merak ediyor olmalısın. Benden hiçbir şey saklanamaz canım. Ben her şeyi bilirim. Akşat'ın seni kurtarmayacağını düşündün değil mi? Bu yüzden iğneyi yanında tuttun zaten. Akşat kızını sevdiğini kanıtladı Alişa. Ona hak ettiği saygıyı ne zaman göstereceksin?
Sana bir şey olursa sensiz nasıl yaşarım? Söylesene.
Bana hiçbir şey olmazdı. Tanrı bizi bu kadar çabuk ayırmaz Akşat, değil mi? Ve sen ağlak bir bebeksin bence. Sana benden başka kim katlanır ki?
Şaka yapmıyorum Guddan. Sana cidden kızgınım.
Ben de şaka yapmıyorum zaten Akşat. Ben de ciddiyim. Biliyor musun, bir konuda çok mutluyum. Benim yerime Alişa'yı sen kurtardın ve eminim fikri değişecektir Akşat. Merak etme lütfen. Bunu biliyorum. Ve sen de biliyor olmalısın ki nefreti yok olmayabilir ama onun kalbine bir sevgi tohumu ektin.
Ya sen ne olacaktın? Ya iğneyi zamanında yapmasaydım? Ya sana bir şey olsaydı?
Hiçbir şey olmazdı. Bu konuda kendime neden güvendiğimi bilmek ister misin?
Cevap ver bana, neden?
<laughs> Çünkü ben hala gencim amca. <laughs> Ayrıca benden kurtulmak kolay değil Akşat, değil mi?
Guddan, bu hiç komik değil.
Bunu başka bir zaman konuşalım lütfen. Hemen geleceğim.
Alişa'ya olan sevgimi kanıtlamak için senin hayatını tehlikeye atamam Guddan. Asla. Umarım Alişa benim onun düşmanı olmadığımı anlar ama ne seni ne de ne de onu kaybedebilirim. Bunu yapamam. Neler oluyor? Alişa neden beni ya da sevgimi anlamıyor?
Ece seni sevmiyor, tamam mı? Anladın mı? Birlikte çalışıyorlardı diyorum. Karı koca bir gösteri yaptılar. Sence Guddan Panzehir'i bildiği halde Ece'den saklamış olabilir mi? Söyle bakalım. Alişa, Alişa, Alişa. Ece'nin en çok değer verdiği kişi Guddan, sen değilsin. Bunu kafana sok, tamam mı? Artık anla.
Saru haklı Alişa. İkisi de çok fazla akıllı. Dünyayı terk ederler ama birbirlerini terk etmezler.
Bunu sakın düşünme Alişa, yoksa fikrini değiştirebilirsin. Akşat'ın sahte sevgi ve ilgisine sakın kanma. Ablamı çocukluğundan beri tanırım. Aklının nasıl çalıştığını biliyorum.
Alişa, bir şey söyle artık.
Alişa, beni dinliyor musun sen?
Hepinizden bıktım artık. Kendi başıma düşünebilirim. Önerilerinizi kendinize saklayın, tamam mı? Aklımı kaçırıp gazabımı üzerinize salmadan önce hemen odamdan çıkın. Defolun! Neler oluyor? Beni gerçekten Guddan'dan daha mı çok seviyor? Hayır. Bay Cindal'a bu kadar çabuk güvenmeyeceğim. Ya bu üçü haklıysa? İyi o zaman. Hayatımı kurtardığına göre karşılığını vermeliyim. Öyle bir ödeyeceğim ki ona hiçbir borcum kalmayacak. Ayrıca eminim ki cevaplarımı da alacağım. Ve kızını mı yoksa karısını mı sevdiğini öğreneceğim.
Neler oluyor? Siz kimsiniz ve evimde ne yapıyorsunuz?
Burası benim de evim Bay Şef. Onları ben davet ettim.
Kim bu kadınlar?
Annemin yüzünün saçma olduğunu mu düşünüyorsun? Onu çok sevmiyor muydun? Bu yüzden onunla evlendin değil mi?
Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Sadede gel, ne istiyorsun? Hadi.
Yeni sevgilinle tanışmanı istiyorum. Dün Guddan'ın yerine benim hayatımı kurtardın. Sevgini kanıtladın. İyiliğinin karşılığını vermeliyim.
Tüm bunları yaparak iyiliğinin bedelini ödemek mi istiyorsun?
Bu bir oyun değil ki Bay Şef. Seni evlendiriyorum.
Şimdi onlardan birini annem olarak seçmeni istiyorum. Senin kadar yaşlı olmalı.
Aklını mı kaçırdın sen? Neden inatçı davranıyorsun? Neden evleneceğim Alişa?
Çünkü annemin adı ondan bana kalan tek hatıra. Adınız ne?
Antara. Antara.
Antara.
Antara.
İsimleri Antara. Annemin adı da Antara'ydı ve hep Antara olarak kalacak. Sevgilinle oynamayı bıraktım. Şimdi annemi istiyorum. Hayatımı kurtararak sınavımı geçtin. İkinci kez önce benim geldiğimi kanıtlamalısın. Her şey eskisi gibi olacak.
Ben sevgimi kanıtlamaya çalışmıyordum Alişa. Anlamanı sağlamak istedim. Bu kimi daha çok sevdiğimle ilgili bir yarışma değil. Hem sen hem de Guddan benim için eşit derecede önemlisiniz. Anlayamıyorsan hiç sorun değil. Guddan'la paylaştığımız şeyler ikimiz arasında. Bunu kimseye kanıtlamamıza gerek yok. Özellikle de sana.
Şimdi annemi istiyorum. Seni baştan çıkardı. Onunla evlenmen için kandırdı. Ve sen annemi terk ettin çünkü onu arzuluyordun.
Alişa!
Ne yapacaktın Akşat?
Alişa, sen benim kızımsın. Kanımdansın. Bu yüzden saçmalıklarına tahammül ediyorum. Ama sınırları zorlama. Guddan benim karım. O benim hayat arkadaşım. Ve senin de annen. Kabul edip etmemen önemli değil. Sırf sevgimi kanıtlamak için bu aptallığın bir parçası olmayacağım. Gerçek acı olabilir Alişa ama benim, senin baban ve Guddan'ın da annen olduğu gerçeğini değiştiremezsin. Her istediğini yerine getirmek istiyoruz ama bu saçmalığı teşvik etmeyeceğiz. Ne şimdi ne de hiçbir zaman. Bunu sakın bizden bekleme. Asla. Asla.
Alişa beni dinleyeceksin. Senin sorunun ne böyle Alişa? Neden benden bu kadar nefret ediyorsun? Akşat benim yerime seni seçmedi mi zaten? Sana olan sevgisini kanıtlamadı mı Alişa? Ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun?
Annemi geri istiyorum. Annemi bana geri verebilir misin? Hayır değil mi? Babam annemi senin yüzünden terk etti. Senin yaşına bakınca gençliğini yeniden yaşayabileceğini düşündü. Gençliğini yeniden yaşayacak. Ama ben ne sana saygı duyacağım ne de annem olmana izin vereceğim, anladın mı? Çünkü sen benim annem değilsin. Sen hilekarsın, bir sahtekarsın. Babamla parası için evlendin. O şef baba mı yoksa koca mı olmak istediğine karar vermeli. Bunu anlasan iyi olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.